Herkese merhaba. Ben Selda Özçelik. Beni tanıyan herkes bilir ki bir etkinlik kitabı yazmak gibi bir hayalim vardı ve sonunda gerçek oldu. Bu harika etkinlik kitabı tam 3 farklı konu başlığı içeren 3 ayrı kitaptan oluşuyor. Renk, geleneksel Türk sanatları ve çizgi. 3. sınıftan 8. sınıfa kadar bütün öğrencilerimize gönül rahatlığıyla kullandırabileceğimiz harika bir set oldu. Müfredatımıza uygun, yıllık planlarımızla uyumlu, içerisinde tam toplam 43 adet etkinliğin bulunduğu, kısa kısa konu anlatımlarının olduğu çok güzel bir set oldu. Ulaşmak için hikayelerimde veya öne çıkanlarda bulunan kitap linkini tıklayabilirsiniz.